Doğa Koruma Milli Parklar Müdürlüğü ve Ekolojik Araştırmalar Derneği'nin Kızılot Kaplumbağa Koruma Kampı'ndayız. İki tane deniz kaplumbağamıza uydu takip cihazı takacağız ve birçok bilimsel veri elde edeceğiz. Onlarla olan bağımız da güçlenecek. Onları her izlediğimizde onları korumaya karşı olan sorumluluğumuz artacak.
Geçen yıl TÜPRAG'ın desteğiyle iki karette karetta uydu izleme cihazı takmıştık. Hala veri almayı sürdürüyoruz. Başta çok standart gidiyordu her şey. Ancak üç hafta sonra özellikle Gümüş isimli kaplumbağamız çok farklı bir rota tercih etti. Projeksiyonda öngörülen yıldan yaklaşık yirmi beş yıl önce bu oluşması beklenen rotanın mevcudiyetini görüyoruz. Bu küresel ısınmanın beklediğimizden çok daha etkili ve hızlı gerçekleştiğini gösteriyor gibi.
Çok keyifliydi. Fauna ile florayı suyla birleşirken görmek bizim için çok güzeldi. Şimdi onları cep telefonlarımızdan takip edeceğiz.